Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, ben Ebelfez. İlk e, elli abone olduğumuz için ilk ses videomu e, ilk ses video. Şimdi arkadaşlar e, ben size demiştim Crazy Craft diye bir e, şey yapsam ve şu anda Crazy Craft e, mapini sizinle yapsam. Es, e, aslında canlı yayın açmak istedim ama nedense canlı yayın açamadım. O yüzden e, video olarak yayınlayacağım. Büyük ihtimalle e, editledikten sonra ya yarın ya da gece saatlerinde, bugün gece saatlerinde videoyu atarım. Şimdi arkadaşlar ilk önce burası göster. Ben size e, videodan önce yaptım. E, bur öldüğümüz zaman e, burada olsa, burada spawnlanacağız yani. Neyse. Şimdi arkadaşlar böyle bir yer. Seed böyle. Şimdi buralara e, kötülerin iyilerin kulesi etkisi e, yapsam. E, tabii ki de kötülerin tarafında olduğum için Hydra takımındayım. Şimdi arkadaşlar kötülerin binası için ben e, videoda önce kendim için birkaç tane build yaptım. Başka bir dünyada sonra da sildim. Ee, şimdi arkadaşlar e, bunlardan birini alacaktım da. Quartz bu muydu? Ha. Dent Quartz. İlk olarak bunu alıyoruz. Sonra e, bir tane de blok vardı, onu alacağız. Ve e, ilk yerimize yapacağız. Şimdi hangi bloktu? Direkt şuradan yazayım. <coughs> Heh. Bak bu. Factory Core. Tamam. Şimdi bunları aldım. Şöyle hemen saatler gündüz. Anlaşıldı. Şimdi gündüz tam sette. Tamam. Şimdi kötü binasını nereye yapsam onu çok merak ediyorum. Bu arada e, Heroes e, kahraman modu şimdi e, güncelleniyor ve sekizi çıktığı zaman sunucuya kursam. Yani ben istiyorum ki şu taraf, bu tarafları bir yere yap yapayım. Şimdi e, güzel bir yer. Bak aslında burası güzel yapsam çok iyi olur. Neyse o zaman buraya yapalım hızlıca.
E, ben şimdi e, burasını kırayım geliyorum. Biraz hızlı, hızlı bir şekilde kırıp geleceğim, tamam mı? Hoşçakalın. Şimdi de hoşçakalın. Tekrar video başlattıkça görüşürüz. E, tamam arkadaşlar, ben burası e, temizledim gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar e, kulenin temelini atalım. Şöyle hızlıca. Şimdi arkadaşlar şunları e, şunlardan üç blok sıkacağız. Şöyle e, üç blok boşluk koyacağız. Tekrar üç çekeceğiz. Tamam. Sonra, sonrası kolay zaten. Şuradan üç gidiyor. E, diğer tarafı da aynı şekilde üç blok. Sonra e, burayı da üç blok. Böyle böyle yapacağız. Şimdi e, bunları böyle yaptık, tamam mı? Sonra e, bu sefer e, tekrar üç yükseklik koyuyoruz ama iki. Sonra bir koyuyoruz. Bir defa. Bu tarafı da yapalım aynısını. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi böyle bir temel oluştu. Şimdi arkadaşlar, şimdi arkadaşlar bu temeli nasıl büyüteceğiz? Şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz blok gidiyoruz. Sonra tekrar bunu koyuyoruz. Tamam. Sonra, e, buralar bunlardan koyalım. Bu arada arkadaşlar e, şanslı olan bir kişiyi yorum, yorumlardan e, sunucuya davet edeceğim. Yani e, onu e, onun için de abone olup like atmanız lazım. Şimdi bir, iki, üç, beş tane daha koyacağız. Tamam. Şimdi koyduk. Ee, daha doğrusu dokuz tane. Tamam. Bekle, bunlar dedi. Tamam. Şimdi iki tane e, tekrar koyuyoruz. Sonra e, buraya üç tane. Deminki gibi.
Kıralım. Sonra şimdi geldik buraya. Buna e, beş tane koyuyoruz. Çünkü ortada üç tane kapı yeri, kenarlarda da vardı iki tane. Onları hesaplıyoruz, koyuyoruz. Bir, üç, dört, beş tane. Tamam. Şimdi buradan üç tane, zaten ben buraları sonra kapatırım. Tamam. Şimdi e, bunları koyalım. Bu suyu zaten oraya kapatsam. Bekle, bir şey yanlış oldu. Evet, bir şey yanlış oldu. Dur. Şimdi anladım. Ben biraz küçük yapmışım. Biraz e, lag olabilir. Yani sonuçta biraz lag var. Onun için e, kusura bakmayın arkadaşlar. Bu zaman da düzelsek. Tamam. üç koyduk, sonra beş koyacağız. Yanlış yaptım. Tamam. üç koyduk. Şimdi tekrar üç. Ve bir daha üç. Evet arkadaşlar, ee, biraz lag var. O yüzden A D V kasıyor. Yoksa sonuçta hiç kasması yok. Bunlar zaten e, ben videodan sonra kırarım. Neyse. Şimdi e, iki. E, şöyle bir sabah yapalım. Biraz lag var. Tamam. Şimdi bunu ne yapalım? dokuz, bir, iki, üç, dört, sekiz. Evet, şöyle bir tekrar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, doğru yapmışız. Evet, gittik. Tamam. Şimdi şuradan da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam. Buradan da sekiz, buradan da sekiz. Ee, bunları da koyduk, tamam. Bunları koyalım. Tamam, şöyle. Buradan e, videodan sonra düzelteceğim. Bir şey yok. Bak, bunları unutmuşum. Çok çok özür dilerim. Bunları unuttum. Tamam. Evet arkadaşlar, temeli attık. Temelde böyle görünecek. Şimdi e, ben bunları iki blokta yükseltip geliyorum. Tamam arkadaşlar, ben burası e, iki blok daha yükselttim ve böyle görünüyor. Şimdi ne yapacağız? Ee, şimdi e, yer burası için e, gri bir gri tonlarında bir blok lazım bize. Oldu. Ee, nereden? Yes. Gri. Şöyle bir bakalım. Gri ve tamam. Şu tonlarda blok bu işimizi görür. Bu e, bakalım başka ne var? Bak, bir de bu. İkisi bakalım hangisi daha güzel? Bence e, yerler için bu daha güzel. Bununla yapalım. Şimdi e, burasını kırmamız lazım. Şimdi ben burasını kırıp geliyorum.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı bir zaman kesti. Ben bu build'i yar, yarım koymuş koymuştum. Bayağı bir zaman kesti arkadaşlar. Şimdi e, o zamanın üstünden sonunda zaman kendim için bir zaman buldum. Böyle bir build yaptım. Kötüden binası böyle olsun. Ama e, bunu bir blok geriye almam lazım. Onu da şimdi yapsam. Şimdi sokalım e, bunun arkasından böyle böyle. Bu arada e, blok seçmemle böyle oldu. Thanos'un e, ten rengi.
Benzetmeye çalıştım. Neyse. Burada evet, şimdi video girmeden önce fark ettim. Bir blok geri yapmam lazım. Burada yaptıktan sonra B sekizde çıkması çok az kaldı. Ya ben de diyorum bir şey mi yanlış yaptım? Üstünden e, dediğim gibi bir iki gün kesti. O yüzden e, video falan çekemedim. Ama şimdi burada. Tamam. Şimdi arkadaşlar e, bu kadar. Şunu azıcık yapalım. Tamam. Bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Yani kötülerin yerini de, yani iyilerin daha doğrusu. Diğer takımın yerini dersen ilk önce e, kötülerin yerini yaptım. Böyle oldu. Yukarıdan görünüşü böyle. Hem de e, bir iki bölüm sonra burada bir yerde delik açtım ben. Bakın burada. Buradan e, aşağı doğru gidiyor. Buradan boyut oluyor.